E, sonuçta Taliban'ın açıklamaları da vardı. Türkiye'nin de güçlerini e, geri çekmesi e, şeklinde. E, dünkü olaylardan sonra e, dahi bunun yapılmamış olması, e, Ankara'dan yapılan Cumhurbaşkanı Erdoğan başta olmak üzere çeşitli açıklamalar ışığında söylüyorum. Halihazırda sanki Ağustos sonuna kadar Türkiye'nin hani bu sürecin e, nasıl sonuçlanacağına dair e, görüşmelerini sürdürdüğü şeklinde algılıyorum. E, Taliban'ın da itirazının hala devam ettiğini biliyoruz. Yıldırım Kaya'yı dinlediniz. Diyor ki Türkiye diyor şimdi mesela darbecilerin, bir darbeci olarak nitelendirdi, Taliban'ın yanında saf mı tutacak? Yani e, onlarla bir anlaşma imzalayıp bu misyonun görevini mesela Türkiye mi üstlenecek herkes oradan çıktıktan sonra? E, ne diyorsunuz o soruya? Ne yapmalı bugün e, sizce Türkiye?
Evet, Türkiye'nin şimdi politikasının ne olduğunu iyi okumak gerekiyor Ankara üzerinden. Türkiye'nin şu anda Afganistan politikası nedir? Yani Türkiye askeri Afganistan'da niçin bulunmalıdır? Bir numaralı maddemiz ne? Bir numaralı madde öncelikle Afganistan'dan göçün önlenmesi. Yani şu anda e, bizden iki bin kilometreden daha uzakta olan ve sınırımız bulunmayan bir Afganistan'dan bahsediyoruz. Hı hı. E, ve şu anda Afganistan'dan Türkiye'ye bir e, sınırlardan geçiş yok. Trajik bir geçiş yok e, şu an an itibariyle. Ancak bir risk var. Nasıl bir risk var? Oradan yüz binlerce insanın ki otuz yedi milyonluk bir Afganistan'dan bahsediyoruz. otuz yedi otuz sekiz milyon nüfusu olan bir Afganistan'dan bahsediyoruz. Bunun da yaklaşık dörtte biri Türklerden oluşan bir Afganistan. Yani bölgeyi iyi okumak lazım. Tabii Pakistan sınırından geçenler, İran sınırından geçenler var. Biz İran'a güvenip de e, işte buradan Afgan, Afganistanlılar nasıl tutar diye bir beklenti yok. Türkiye'nin sınırları gayet muhkem sınırlar. Ancak bir risk var. Yani o da yüz binlerce Afganistanlı'nın bizim sınırlarımıza gelmesi. Sınırlarımıza geldiği zaman biz Yunanistan gibi bu insanları e, tazyikli sularla, plastik mermilerle püskürtecek değiliz. O yüzden Türkiye'nin şu anki stratejisi e, sorunu yerinde çözmedir. Yeri de Afganistan'dır. Yani Türkiye diyor ki bizim açık kapı politikamız yok. Kapılarımızı açmıyoruz. E, ancak göçün gelmesini de istemiyoruz. Bunun için de bizim Afganistan'da bulunmamız ve Taliban'la görüşmemiz gerekiyor. Peki Taliban ne diye baktığımız zaman Taliban yerden bitme bir örgüt değil. Şu anda Afganistan'da doksan altı iki bin bir yılları arasında hali hazırda yönetimde olan bir örgütten bahsediyoruz. Yani devleti, Afganistan devletini beş sene boyunca yönetmiş bir e, örgütten. Taliban aslında meşru hükümetti Afganistan'da. iki bin bir yılında Amerika'daki ikiz kulelerin yıkılmasıyla beraber Amerika El-Kaide'yi suçladı. Ve El-Kaide'yi de Afganistan besliyor, Afganistan saklıyor diyerek Afganistan'a girdi. Aslında asıl darbeyi yapan Amerika'nın kendisiydi. Ve burada şu anda Afganistan'ın meşru hükümeti dediğimiz hükümeti oluşturan da Amerika Birleşik Devletleri oldu. Ve yaptığı iş Kabil gibi büyük şehirlerde Yönetimi kendi oluşturduğu hükümete ve orduya vermek oldu. Peki Taliban ne yaptı bu sürede? Öldü mü? Bitti mi? Yerin altına mı girdi? Hayır, Taliban da Afganistan'ın zaten hali hazırda yüzde seksenlik kısmında, şehirler dışındaki kısmında yirmi yıldır zaten hakimiyetini sürdürüyordu. Yani Afganistan zaten vardı. Bugün Afganistan tekrar geldi ve meşru bir hükümet olarak eğer olursa, dünya kabul ederse, gerçekleşirse e, Afganistan'ın yöneticisi bir hükümet haline gelecek. Peki niye mermi sıkmadı ordu? Amerika ile Taliban zaten Katar'da görüştüler, Doha'da. Şubat ayında görüştüler ve e, Taliban'dan söz aldı. Siz bahsettiniz ondan. Bunun yanında e, terörü besleme gibisinden Amerika kendi sözünü aldı ve bu bölgeden çekiliyor. Türkiye niye peki ilgilendiriyor Afganistan'da? Türkiye nasıl bir şey yapacak? Şu ana kadar Ankara'da anlaşılmış bir mevzu yok. Yani Ankara masaya oturup da efendim biz havaalanını korumada mutabık kaldık, biz burada askerimizi bulundurmakta mutabık kaldık diye bir anlaşma yok.
Öyle.
Çünkü Amerika'da henüz çekilmedi zaten. Şu anda nasıl ki e, Amerika görüştü ve çekiliyorsa, Rusya görüştü ve kalıyorsa, Rusya kalıyor bu arada gayet de e, çok net açıklamalar yapıyor. E, Zamir Kabulov.
Yarın Büyükelçisinin görüşmesi var Taliban'la Rusya'nın.
Tabii Zamir Kabulov'un açıklaması var. Rusya Afganistan özel temsilcisinin bugün yaptığı açıklamada Taliban ülkedeki diplomatik misyonların güvenliğini garanti etti bize diyor. Biz Rusya olarak e, Afganistan'dayız ve yola devam ediyoruz diyor. E, Arnavutluk Başbakanı Edi Rama'nın bile açıklaması var. Afgan mültecileri biz alabiliriz ve Amerika'ya gönderilmelerinde aracılık edebiliriz diye. Ama şuna dikkat etmek lazım. Afgan mülteci derken Amerika ile ilişkisi olan ve Amerika'dan vize alma ihtimali olan Afgan mültecilerden bahsediyor. Yani dünya bir şekilde bu işin içine giriyor. Türkiye e, askerini tehlikeye mi atacak? Buraya gönderip çatışacak mı? yirmi yıldır çatışmayan bir Türkiye var. Yani zaten bölgede çatışmamız yine çatışmayacak ve bir masa kurulacak. Bu masada eğer Kabil Havalimanı neden önemli? Çünkü Afganistan'ın dışarıya açılan kapısı. Türkiye'de Türkiye burada ilgi ve etki alanını genişletirse siz Çin'le beraber bölgeye de Çin'e kadar olan hattı e, hatta bir ilgi ve etki alanı oluşturuyorsunuz. Rusya ile komşu oluyorsunuz. E, bunun yanında üst tarafta Tacikistan, alt tarafta Pakistan'la komşu oluyorsunuz. Şunu da söyleyelim. Burada Taliban'la Türkiye'nin, işte Başkan Erdoğan dedi ki Taliban'la aynı yerdeyiz. Böyle bir durum söz konusu değil. Taliban'la anlaşabiliriz. Yani nasıl ki Amerika anlaşıyorsa, nasıl Rusya anlaşıyorsa Türkiye'de Taliban'la oturup anlaşabilir. Şimdi siz bir yandan diyorsunuz ki Türkiye'ye göç gelmesin ki sosyolojik olarak Türkiye'ye baktığımız zaman Türkiye'de bir e, yeni bir göç dalgasını kaldırabilecek sosyoloji kalmadı. Hı hı. Yani şu anda Türkiye'ye siz elli bin kişi, on bin kişi geliyor dediğiniz zaman artık Türkiye sosyolojisi, Türkiye toplumu e, buna itiraz ediyor. Her, her kesimde.
Çok büyük kaygı ve itiraz var, evet.
Her kesimden itiraz var. E, ben de şöyle düşünüyorum, şahsi kanaatim. Ya zaten iki bin kilometre öteden insanların gelmesi bir trajedidir.
Bu insanların gelmemesi gerekir. Yani Türkiye'ye dayanmaması gerekir. Zaten yolda birçoğu vefat ediyor, hayatını kaybediyor, çocuklar eziyet görüyor. Bu işin Afganistan'da halledilmesi lazım. Bu insanlar topraklarını terk etmemeli. Türkiye'nin politikası da bu şekilde ve o yüzden Taliban'la görüşelim deniyor. Yani Taliban terör devleti mi, terör mü? Baş... Taliban Afganistan'ın sosyolojisinden doğmuş bir örgüt. Afganistan'ın kabul ettiği bir örgüt. Biz Taliban'ı savunmak gibi bir durumumuz söz konusu değil. Çünkü Afganistan'daki problem Türkiye'nin ürettiği bir problem değil. Türkiye'nin iç meselesi mi? Taliban bizim iç meselemiz mi? Göç geliyor bizim iç meselemiz mi? Türkiye mi diyor gelin kapımı açtım gelin gibi bir şey. Böyle bir durum söz konusu değil ve Suriye ile de benzetilemez bu durum. Yani Suriye'deki politikalarla, ki sınırımızın olduğu e, politikalarla, iki bin on birde meydana gelen politikalarla e, şimdiki durum söz konusu e, karşılaştırma e, olamaz. E, Mehmetçiğin burnu kanayacak mı? En çok insanlar bunu merak ediyor. Mehmetçiğin burnu kanayacak mı? Mehmetçiğin başına bir iş gelecek mi? Allah'ın izniyle Mehmetçik zaten çatışma alanlarında olmayacak. Yani Taliban'la oturalım. Efendim Taliban'la Mehmetçik çatışacak. Böyle bir şey yok zaten. Türkiye hükümeti Taliban'la konuşacak. Anlaşabilirse Mehmetçik Kabil Havalimanı'nı e, koruma olarak orada, Afganistan'ın dışarıya açılan kapısı olarak orada bulunacak. E, anlaşılırsa bu yönde anlaşılacak ve göç duracak. Yani göçün sebebi ne? <laughs> Taliban'ın insanları e, ileriye doğru sürmesi. İnsanlar neden kaçarlar? Zulümden kaçarlar, hapse atılmaktan kaçarlar. Taliban eğer bundan vazgeçerse, ki Taliban'ın söylediği de bu şekilde. Yani biz insanlara e, açık, e, daha mesela yaptığı açıklamalar var, eskisi gibi olmayacağını, daha açık olacağını, ama şu var Senem Hanım, yani bilemeyiz tabii. Yani Taliban ne yapacak? Bunları açıklıyor, e, sözlü olarak açıklıyor ama fiilen ne yapacak bunu bilemiyoruz. Evet. Ancak şunu net olarak söyleyebilirim. Ee, Afganistan bizim direkt olarak Türkiye içerisindeki bir iç mesele değil. Taliban burada değil ki. Taliban'ın bir yapılanması da yok Türkiye'de aynı şekilde. Türkiye burada bir göçü durduracak. Göç gelmeyecek ki ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı iki açıklamanın da çarpıtıldığını görüyorum. Birisinde diyor ki sınırlarımızdan bir göç akını yok diyor. Bir diğerinde de diyor ki İran üzerinden e, bir göç dalgası geliyor diyor. Aslında bu ikisi birbiri arasında mantıklı. Bir göç dalgası geliyor Türkiye'ye, bu doğru. Ancak sınırdan geçiş yok. Sınırdan geçiş olmaması için Türkiye'nin Afganistan'la oturup konuşması, Taliban'la konuşması gerekiyor. Rusya konuşuyor, güzel açıklamalar yapıyor. Çin konuşuyor, açıklamalar yapıyor. Sıra Türkiye'ye geldiği zaman niçin masada bulunmayalım, niçin oturup konuşmayalım? Ee, ve dediğim gibi Taliban'la e, Türkiye'nin kesinlikle ve kesinlikle bir bağlantısı, bir alakası yok. Taliban bir süre sonra eğer Afganistan'da e, gerçekten e, dediklerini gerçekleştirebilirse meşru hükümet olarak da Afganistan'ı yönetecektir ki doksan altı iki bin bir yılında yönettiği gibi.
Tamam.
Şimdi Taliban gerçekten değişti mi, değişmedi mi? Taliban korkusunun arkasında yatan sebepler ne? Birazdan orayı daha böyle bir e, parantezle açalım. E, bu arada Yıldırım Kaya'nın da bir eğitimci olduğunu da hatırlatayım. Dolayısıyla o e, özellikle bu konuda e, bence daha fazla şey söylemek isteyecek. Çünkü özellikle kadınlar ve kız çocukları korkuyor e, Taliban meselesinden.